Merhaba, ben Doktor Kayahan Karaytuğ. Bugün sizlere omuz ağrısı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Omuz, vücudun en hareketli eklemidir. Bir eklem birçok yöne hareket ettiği için her aşamada bir travmaya maruz kalması, zorlanması ve bir ağrı sebebi olması kaçınılmazdır. Omuz eklemi de artık günümüzde birçok insanda yapılan iş, yapılan sportif faaliyet, günlük aktivite düzeyi ile birlikte çok sık karşımıza çıkmaktadır. Omuz ağrılarında en sık sebepler klasik travmaların dışında zorlanma, geçirilmiş travmalar sonrası ortaya çıkmış kas yırtıkları, omuz eklem kireçlenmeleri, omuz etrafındaki sinirlerin baskıya maruz kalması ve etkilenmesi ve boyunla ilgili sorunların omuza tezahür etmesiyle karşımıza çıkabilir. Burada en önemli belirleyici omuz muayenesinin belli özel testlerle yapılması ve şikayetlerin bölge bölge ortaya çıkarılması olarak söylenebilir. Muayene sonrasında en önemli radyolojik inceleme normal grafiler ve M R'la oradaki kas gruplarının, kıkırdak yapısının ve omuz eklem anatomisinin detaylı bir şekilde incelemesiyle sağlanmaktadır. Omuz ağrıları en sık genç erişkin ve ileri yaş hastalarda görülmekte. Genç erişkinlerde genelde spor sonrası yaralanma, ağırlık kaldırma gibi şikayetlerden sonra ortaya çıkmakta. Yaşlarda ise daha evvelden beş sene önce, on sene önce geçirilmiş yaralanmaların ihmal edilmesiyle artık her harekette, özellikle geceleri kendini gösteren ağrılarla ortaya çıkmaktadır. Yani aslında gençlerde ortaya çıkan şikayetler üzerine gidilmezse ilerli yaşlarda daha büyük sorunlara yol açarak karşımıza çıkmaktadır ve genç erişkin yaşlı grubunda daha sıklıkla bu şikayetleri görmekteyiz. Her hastalıkta olduğu gibi omuz hastalıklarını da erkenden önlemek mümkün. Tabii omuz anatomisini yerinde tutan kasların, bağların, kemik ve kıkırdak yapının hasarlarının ortaya çıkarılması, tespit edilmesi ve uygun tedavi yöntemleriyle iyileştirilmesi gelecek sorunların da önüne geçmekte en büyük yöntem diye belirlenebilir. Omuz ağrısının tedavi yöntemleri içinde erken yakalanmış omuz yaralanmaları ve ağrılarında ilaç tedavisi, eğer çok ciddi bir sorun yoksa, ciddi bir travma ve kırık yok ise, bağlarda aşikar bir yırtık yok ise ilaç tedavisi ve egzersizlerle omuz ağrısı rahatlatılabilir. Ama anatomik olarak sorunlu olan yerlerde kas yırtılması, kıkırdak yaralanması, eklemde bozukluk, kireçlenme olan hastalarda bunlar geçici çözüm sunacaktır. Kalıcı çözüm için anatominin restore edilmesi, kasların tamir edilmesi gibi kapalı ameliyatlar veya eklem yüzeyinin değiştirildiği protez cerrahisi gibi açık ameliyatlar hastaya sunulmaktadır.